Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. E, bugünkü videomuzda e, sandık açacağız. E, şu an sandıklarımız hazır. E, sandıklarımızdan haydut çekici mücadelesinden kazandığımız bir sandık var. Klan sandığımız var. Dev sandık, iki altın sandık, bir tane gü- e, gümüş taş sandığımız ve ücretsiz sandıklar var. Şimdi arkadaşlar e, yavaştan böyle başlayalım. Hemen gümüş sandıkla başlayalım. Böyle hızlıca altınımız, fırın ve iskeletler. Hemen ücretsiz sandıklara geçiyorum. Altın, taş, goblin kulübesi, goblin çetesi. Evet bakalım altın, taş, mezar taşı, minyon sürüsü. Ee, devamında bakalım şöyle altın sandıkları açalım. Altın sandıkları açalım. Şöyle altın çıktı. İskeletler, barbarlar, buz ruhu, felaket kulesi. Şu an çok e, iyi gitmiyor. E, bakalım. Altın, okçular, mızraklı goblin, mini pekka, öfke. En azından bir tane destansı çıktı da. O da çok işe yaramaz. Şimdi taç sandığımızı açalım arkadaşlar. Altınımız, taşımız, koçbaşı, havan, goblin çetesi, buz golemi. Ee, ardından bakalım şöyle dev sandığımızı açalım. bin dokuz yüz kırk altın, sekiz tane koçbaşı, yirmi iki tane barbar kulübesi. Muhtemelen normal kart verecek ama bakalım. iki yüz yetmiş dört tane goblin çetesi verdi arkadaşlar. Hemen arkasından klan sandığımızı açalım. Efsanevi çıkar mı acaba? bin altı yüz yirmi altın, iki mini pekka, üç roket, dört binici, kraliyet devi, goblin kulübesi. Şimdi bir destansı çıkar mı? Maalesef muhtemelen efsanevi yok. üç tane goblin fıçısı çıktı. Evet bakalım hemen buradan ne çıkacak? yedi e, winli, üç bin sekiz yüz altın, on bombacı, on iki goblin, on dört minyon, bir yavru ejder, yüz on bir çarpma, on yedi tane koçbaşı. Hiç de bir tane bile efsane çıkartamadık yani arkadaşlar. Hemen şunları verelim. Bir adet maç atalım. İşte şans işi bazen e, çok küçük sandıklardan bile efsanevi çıkabiliyor şans eseri. Bazen bir sürü sandık açtım, hiçbir şey çıkmadı. Hemen hızlı karşı saldırıyla başladı rakip.
Öyle hazır tutalım iksir toplayıcımızı. Öyle yavaştan dikelim derken iksir toplayıcısına gittiler. Vay arkadaş. Olsun bakalım. Onu da kullandı. Şimdi Pekka'mızla çıkacağız ama gene çıkamayacağız. Çünkü gene biniciyle geldi. Hemen çarpmamızı atalım. Evet, bakalım gene barbarlarla gelir mi? Gelirse bu sefer Pekka ile karşılarız. Gelmedi. Şöyle arkaya dikelim. Şöyle dağıttık biraz. Barbarları ikiye böldüler. İyi oldu. Şu an barbarları yok. Biniciyle gelecek muhtemelen. Evet, kütük işe yarar. Pekka'da yarar işe. <laughs> Şimdi ee, arkasını dolduralım. Şöyle onları da hızlıca çıkartalım. Bayağı sıkıntı yaşattık rakibe. Evet arkadaşlar, son dakika böyle gol atar mıyız? Neden olmasın? Ve attık son dakika golünü. <laughs> Rakip böyle biraz atak oynadı ama Pekka'yı durduracak çok kartı vardı. Ee, ama işte bazen olmuyor arkadaşlar. Ee, Pekka'nın canı çok olduğu için arkasında iyi doldurursak çok rahat bir zafer alabiliyoruz. E, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.